Evet, geçmiş zamandan devam ediyoruz. Bu da bir bitmedi demeyin. <laughs> Az kaldı. Bu videoda toplamda 28 tane fiilin ikinci haline bakacağız. Bunların bir kısmını zaten önceki videolarda gördük. Sonra ben bu kelime setlerinin linkini de açıklamaya ekliyorum. Kendiniz de çalışabilirsiniz. Ayrıca bir tane de geçmiş zaman testi ekliyorum. 10 soruluk açıklamaya yine. Onu da çözün mutlaka, oturtun bu konuyu. Şimdi başlayalım. Bu Quizlet'ten çalışırken şu kartı şöyle şuradan büyütürseniz eğer tam ekran, o zaman daha rahat çalışırsınız. Şimdi <clears throat> çünkü burada dinleme şeyi çıkıyor falan, daha rahat. Öncelikle ikinci hali was were olan şey neydi? <laughs> Az önce de ekranında bu vardı, görmüşsünüzdür belki. Neydi was were olan şey? İnşallah hatırlıyorsunuz. Be, değil mi? Bu be neydi? Am, is, are'dı bu normal şu andan bahsediyorsak. İşte I am rich, zenginim gibi. Ama geçmiş zamanda neye dönüşecek? Was veya were. I was rich, zengindim gibi. Sonra ikinci hali had olan şey ne olabilir? Bunu tahmin edin. Tahmin etmek için ben çok videoyu da uzatmak istemiyorum. Siz ben tahmin edin dediğimde videoyu durdurun hemen. Yani birkaç saniye bekleyeceğim. Ben öyle dediğimde videoyu durdurun birkaç saniye, tahmin edemiyorsanız tahmin edin, tamam. Cevap veriyorum. Have. Değil mi? Had. Ya have neye dönüşüyor? Had'e dönüşüyor. Ben size söylediğim gibi zaten bu ikinci hallerin çoğu birinci hallerine çok benziyor. O yüzden gördüğünüzde tanımanız kolay. İşte ve gördüğünüzde tanımanız kolay olduğu için öğrenmeniz de kolay. Mesela siz haber falan okuyorsunuz şu anda inşallah. <laughs> Okuyun dedim ama inşallah okuyorsunuz. Bunları da okuya okuya daha da öğreneceksiniz. Şu an birinci seviye haberlerinde geçmiş zaman yok ama iki de var. Neyse. Did. Did'in birinci hali ne olabilir? Yapmak Türkçesi de yazıyor. Neydi? Do. Değil mi? Devam edelim. Went. Gitmek. Neydi bu? Go. Mesela bu ikinci halle birinci halinin çok alakası yok ama normalde çok benziyor birinci, ikinci halleri gördüğünüz gibi. Mesela came. Değil mi? Came. Ne demek came? Gelmek. Peki bunun birinci hali ne olabilir? Come. Değil mi? Come geniş zamanda kullanıyoruz. Came dediğimizde I came dediğimde mesela geldim demiş oldum. He came dediğimde o geldi demiş oldum. Mesela neyse çok uzatmayalım. Left. Ayrılmak demek. Bunun birinci hali ne olabilir? Leave, değil mi?
Leave. Devam ediyoruz. Ran. Şimdi bunun <laughs> birinci halini hepiniz biliyorsunuz tahminen. Run. Birinci hali run. İkinci hali ran. Burada şuna dikkat edin. Çoğu kişi mesela birinci hali run, bunu görüyor. İkinci halde nasıl R, A, N şeklinde yazılmış ya. Hani biz Türkçe'de bizim için bu harf A harfi. Ama onlar o yüzden ne oluyor? Run diye okuyor bunu. Sonra bunu da run diye okuyor. Bu run değil. İngilizcenin ne harfi bu? A harfi.
Ray Cornick.
O zaman nasıl okumam lazım bunu benim? Ran. Ran. Değil mi? E ile. Ran. Koştum. I ran. Drove. Ne bunun birinci hali? Drive tabii ki. Spoke. Konuş. Yani ikinci halse. Birinci hal nedir? Speak. Değil mi? Ne oldu yani? Speak, spoke. Speak, spoke. Said. İkinci hal said. O zaman birinci hal ne olabilir? Say. Ha. I said dediğim zaman söyledim demiş oluyorum mesela. Saw. Bunun birinci hali ne olabilir? Görmek saw. Birinci halde see. I saw, gördüm demiş oluyorsunuz. Heard. Birinci hal ne? Hear. I heard, duydum. He heard, duydu. He heard something. O bir şey duydu. Knew. Bu ikinci hal. Birinci hal ne olabilir? Know. Güzel. Slept. İkinci hal. Birinci hal ne olabilir? Sleep. Değil mi? Bu arada o bebek fotoğrafı da güzelmiş. <laughs> Çok tatlı çocukmuş. İyi şey koymuşum buraya. Şimdi ikinci sete geçiyorum. Bakın böyle iki set var. İkisinde de 14'er tane fiil var. Bunlara mesela birine bir gün çalışırsınız. Birine bir gün çalışırsınız. Bir günde 14 tane fiil. İki günde öğrenirsiniz zaten bunları. Şimdi bunu da tam ekran yapalım. Evet. Made. Bunun birinci hali ne olabilir? Birinci hali make. Güzel. Biraz da ben neden böyle ikinci hallerini gösterip <laughs> sizden birinci halini soruyorum bilmediğiniz halde. Hani sonuçta daha birinci, ikinci hallerini bunların daha önce öğrenmediniz. Belki biliyorsunuz bir kısmını ama duydunuz bir yerlerden daha önce İngilizce çalıştıysanız ama. Şu yüzden bunların birçoğu ikinci halden birinci hal çıkarılabilecek şeyler. Ben ileride özellikle ikinci seviye haberlerine geçeceksiniz News in Levels'ta. Yine wallscreen.com'da ilerlediğinizde karşınıza geçmiş zaman çıkacak. Çıktığı zaman daha önce bilmeseniz bile o fiili çok benzer olduğu için zaten tanıyabileceksiniz.
İşte o yüzden şimdiden mesela yani bunu yapabileceğinizi <laughs> şimdi fark edin yani. Hani zor bir şey değil, büyütülecek bir şey değil. Kolay bunlar. Gerçekten kolaylar yani. Ve zaten çok görünce, okuyunca, dinleyince siz de kullanmaya da başlayacaksınız zaten. Konuşma arkadaşı da bu arada bu sizin için faydalı olabilir. Bu dili konuşmada direkt kullanmak, biriyle konuşmak, mesajlaşmak veya konuşma arkadaş bulma uygulamalarıyla ilgili en güzelleriyle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum ama bakalım. Şimdi devam edelim. Took. Birinci hali ne olabilir bunun? Birinci hali take. Took, take. Yani take, took, take, took. İşte I took ne olabilir? I took money. Para aldım mesela. Sat. Birinci hali ne bunun? Biliyorsunuz tabii ki. Sit. Değil mi? Sit, sat. Sit, sat. Stood. İkinci hal. Bunun birinci hali ne olabilir? Stand. Değil mi? Ondan sonra şu mouse'u kenara koyayım. Dikkatinizi dağılmasın. Stand, stood. Tabi bu stand up, stood up şeklinde de kullanabilirsiniz. Hani o şekilde kullanılıyor zaten genelde. Stand up şeklinde kullanılıyor. Stand direkt şeklinde tek başına çok kullanılmıyor aslında. Yani I stand up, işte stand up, stood up, stand up, stood up olur o durumda da. Sit aynı şekilde. Sit down, sat down. Devam edelim. Swam. Birinci hal ne? Bu da en bilinen kelimelerden bir tanesi İngilizce'de. Swim. Bunlara dikkat edin. Swim, swam değil. Bakın şu swam diye okunmuyor. Swam. Swam. Tamam. E. Yani şurayı E diye okumanız lazım. Won. Won bunun birinci hali ne olabilir? Win tabii ki. Bunu özellikle daha oyun oynayan ve arkadaşlar daha çok karşılaşmışlardır illa. Yani win kazanmak, won kazandı. Mesela I won kazandım demiş oluyorum. Lost. Kaybetmek. Yalnız şu fotoğrafı da görünce Brezilya'nın Almanya'dan 6 mı yemişlerdi, 8 mi yemişlerdi? O aklıma geldi ya. Çok acayip maçtı o da. Neyse. <laughs> Konudan sapmayalım şimdi. Lost kaybetti anlamına geliyor o zaman. Değil mi? Birinci hal ne? Lose.
Wrote, yazmak. Yazmak değil, yazdığı gibi aslında. I wrote, yazdım. Birinci haline yaz, write. Değil mi? Write, wrote. Write, wrote. Understood. Birinci haline, bu da bildiğiniz bir şey. Understand. Devam edelim. Forgot. Birinci haline bunun? Forget. Değil mi? Bought. Çocuk dolarları çıkarmış. Hadi bakalım. Bought. Satın aldım derken mesela I bought derim. İşte I bought a car. Bir araba aldım demiş oldum mesela. Neyse, bunun birinci haline buy. Sonra sold. Sold'un birinci haline sell. Sell. Sold. Tabii burada Türkçelerini de görüyorsunuz bir yandan. O yüzden tahmin etmeniz çok kolaylaşıyor. Bilmeniz veya çok kolaylaşıyor ama dediğim gibi yine fark etmişsinizdir. Yani bunların bu ikinci hali olan şeylerin %90'ını görünce anlarsınız ikinci hal olduğunu zaten. O yüzden gözünüzde büyütülecek bir durum yok yani. Halledersiniz. Ate. Birinci hal ne olabilir? Eat tabii ki. Değil mi? Eat. Ate. Eat, ate. Mesela I eat ne olabilir? I eat meat every day. Her gün et yerim. Bakın geniş zaman cümlesi. Ama I ate meat today dediğim zaman bugün et yedim oldu. Ne oldu bu sefer? Geçmiş zaman cümlesi oldu. Bu kadar. Yani sadece fiilimizi değiştirdik. Son fiilimiz ne? Drank. <laughs> Oho, fotoğraf fena yine. Drank. Ne olacak bunun birinci hali? Drink. Değil mi? Drink, içmek, drank, içti. Mesela şu kedilerle bir tane cümle yaparsam. The cats drink milk every morning. Kediler her sabah süt içer dedim mesela. Geniş, geniş zaman oldu. Niye? Çünkü drink'i kullandım. The cats drink milk every morning. Ama ben drank'i kullansam. Şimdi the cats drank milk This morning. Kediler bu sabah süt içti dedim bakın. Ve bu sefer every morning demedim. Kediler her sabah süt içti biraz olmaz. Every morning'i geniş zamanda kullanırsınız. Ama kediler bu sabah süt içti. Değil mi? The cats drank milk every morning. Bakın oldu. Yani gayet kolay, gayet basit bir mantığı var. Yapamayacağınız bir şey yok. Biraz şeye dikkat edin sadece. İşte yardımcı fiilleri karıştırmamaya dikkat edin. Mesela geniş zamanda don't yapacağız. Geçmiş zamanda didn't yapacağız, değil mi? Bunu karıştırmayın. Ayrıca didn't yaptığınızda ikinci hal kullanmıyorsunuz. Onu da dikkat edin. Mesela kediler süt içmedi desem the cats didn't drink milk. Değil mi? Çünkü neden? Did zaten do'nun ikinci hali. Zaten orada bir tane ikinci hal oldu yardımcı fiilden. O yüzden olumsuz olduğunda veya soru cümlesi olduğunda bir daha fiilleri ikinci hal yapmıyoruz. Normal kullanıyoruz. The cats didn't drink milk this morning. Kediler bu sabah su içmedi. İşte veya ne olabilir? Mesela I ate meat değil de I didn't eat meat. Diyelim size soracağım. Did you eat meat? Değil mi? Did you eat meat olmaz. Zaten did kullandınız siz çünkü yardımcı olarak. Did you eat meat? Dikkat edin buna. Zorluk yok. Don't ve didn't'ı da karıştırmayın. Don't geçmiş zaman, didn't geçmiş zaman. Bunları karıştırmadığınız zaman kolay. İngilizce zaten mantığı kolay olan bir dil. Sonuçta bir dil öğreniyorsunuz ama zaman harcamanız gerekecek tabii ki. Ama mantığı kolay yani. Mantığında bir şey yok. Tamam. Bu video bu kadar. Bu video bu kadar. Dediğim gibi testi ve bu kelime setlerinin linklerini aşağı koyuyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Sonraki konuda devam ediyoruz.